O babasına ve kavmine, sizin şu karşısında durup taptığınız heykeller nedir diye sormuştu. Onlar da biz atalarımızı bunlara ibadet eder bulmuştuk diyerek cevap vermişlerdi. Bunun üzerine İbrahim, andolsun ki siz de atalarınız da apaçık bir sapıklık içine düşmüşsünüz dedi. Onlar, sen bize gerçeği mi getirdin yoksa bizimle eğleniyor musun dediler. İbrahim dedi ki, hayır ama Rabbiniz göklerin ve yerin Rabbidir. Onları O yaratmıştır. Ben de bu gerçeğe tanık olanlardanım. Allah'a yemin olsun ki siz dönüp gittikten sonra putlarınıza elbette bir tuzak kuracağım. Putların konuşmayacağını kuşkusuz sen de bilirsin dediler. İbrahim dedi ki, öyleyse siz Allah dışında size hiçbir yarar ve zarar veremeyen şeylere mi tapıyorsunuz?